Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem Müslümanlar, ömrümüzden bir Ramazan-ı Şerif daha geçmek üzere. Bu akşam kılacağımız son teravih namazımız ve yarın tutacağımız son orucumuzla bu kutlu mevsimi uğurlayacağız inşallah. Cenab-ı Hak bizleri Kur'an'la hayat bulan, namazla kötülüklerden korunan, oruçla takvaya eren, zekat, sadaka ve fitrelerle malını ve nefsini temizleyen bahtiyar kullarından eylesin. Aziz müminler, Ramazan, Allah'ın razı olduğu bir hayatın nasıl olması gerektiğini öğretmek için bizleri her yıl eğitime alan bir mekteptir. Bu güzide mektepte bir ay boyunca iyi bir insan, samimi bir Müslüman olmayı öğrenmeye çalıştık. Hayat rehberimiz Kur'an-ı Kerim'i okuduk. Onun mesajlarını anlamaya ve yaşamaya gayret ettik. Ramazan'dan sonra da her alanda Kur'an-ı Kerim ile kurduğumuz bu güçlü bağı koruyalım. Hayatımıza onun bereketini taşımaya devam edelim. Ramazan bizleri bir ay boyunca camilerimizde ailece bir araya getirdi. Beş vakit namazımızın yanında eda ettiğimiz teravihlerde huşu içinde omuz omuza Rabbimizin divanına durduk. Dualarla, salavatlarla kalplerimizi sükunete erdirdik. Ancak kulluğumuz sadece bir güne ya da bir aya mahsus değildir. Yüce Rabbimiz, ölüm sana ulaşıncaya kadar Rabbine ibadet et buyurarak bizleri ömür boyu kulluğa davet etmektedir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise Allah katında amellerin en sevimlisi az da olsa devamlı olanıdır buyurarak ibadetlerimizi hayatın her anına aktarmamız gerektiğini hatırlatmaktadır. O halde Ramazan'da kazandığımız ibadet alışkanlıklarımızı yıl boyunca da devam ettirelim. Çocuklarımıza cami adabını da öğreterek ailece camilere ve cemaatle namazlara devam edelim.
Kıymetli Müslümanlar, Ramazan mektebinde tuttuğumuz oruçlarla iradelerimizi güçlendirdik. Sabırlı olmayı öğrendik. Rabbimiz, Ya eyyühellezîne âmenü ista'înû bis-sabri ve's-salâh, innallâhe ma'as-sâbirîn. Ey iman edenler! Sabır ve namazla Allah'tan yardım dileyin. Şüphesiz Allah sabredenlerle beraberdir buyurarak bizleri sabırlı olmaya, namazla ve sabırla Allah'tan yardım istemeye davet etmektedir. Öyleyse Ramazan ayında kuşandığımız sabrı evimize, okul ve iş hayatımıza, çarşı, pazar ve trafiğe de yansıtmaya özen gösterelim. Kin ve nefretle değil, sağduyu ve aklı selimle hareket edelim. Kalp kırmayalım, gönül incitmeyelim. Değerli müminler, iyilik ayı olan Ramazan'da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin "Küllü ma'rufin sadakatun", her iyilik bir sadakadır düsturuyla hareket ettik elhamdülillah. Anne babamıza, eşimize ve çocuklarımıza sevgi ve muhabbetimizi göstermek, akraba ve komşularımızın haklarını gözetmek, yetim ve öksüzlerin gönüllerine dokunmak suretiyle iyilik yolunun yolcusu olmaya çalıştık. Cenab-ı Hakk'ın rızasını gözeterek zekat ve sadakalarımızı ihtiyaç sahipleriyle buluşturduk. Bunlarla birlikte maddi ve manevi imkanlarımızla başta Siyonist işgalcilerin bombardımanlarına maruz kalan Gazze'li kardeşlerimiz olmak üzere yeryüzündeki mazlumların gönüllerinde bir umut, yüzlerinde tebessüm olmaya gayret gösterdik. Onları zalimlerin insafına terk etmeyeceğimizi bir kez daha yineledik. O halde Ramazan ayında elde ettiğimiz bu güzel hasletleri hayatımızın her anına ve her alanına aktaralım. İyi bir insan olmaya, yeryüzünde iyiliği yaymaya, her daim zalimin karşısında, mazlumun yanında yer almaya devam edelim. İyiliğin dönüştürücü bir gücünün olduğunu, dünyanın ancak iyilerle ve iyilikle dönüşeceğini asla unutmayalım. Aziz Müslümanlar, hutbemi bitirirken önemli bir hususu hatırlatmak istiyorum. Bugünden itibaren birçoğumuz, başta anne ve babamız, akraba ve dostlarımız olmak üzere sevdiklerimizle birlikte Ramazan bayramını idrak etmek için yola çıkacağız.
Araç sürücülerini ve özellikle son yıllarda hızla artan motosiklet kullanıcısı kardeşlerimizi sevinç günlerine hüzün gölgesi düşürmemek için trafikte sabırlı, anlayışlı ve dikkatli olmaya, birbirimizin hak ve hukukuna saygı göstermeye davet ediyorum. Bu vesileyle önümüzdeki pazar günü idrak edeceğimiz Ramazan bayramını şimdiden tebrik ediyorum. Başta Gazze olmak üzere zalimlerin zulmü altında inleyen bütün din kardeşlerimizin özgürlüklerine kavuşmalarını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum.